Ülkemiz bulunduğu enlem değerlerine göre kuzey yarımkürenin orta kuşağında yer almaktadır demiş. Buna göre hangisi bu durumun ortaya çıkardığı sonuçlar içerisinde yer almaz demiş. Orta kuşakta yer almamızı A, B, C, D mantığıyla kodluyoruz. Akdeniz ikliminin görülmesi, batı rüzgarlarının görülmesi, cephe yağışlarının görülmesi ve dört mevsimin görülmesi nedir? Orta kuşakta yer aldığımızla alakalı. Bakalım. Çevresinde bulunan ve dönem dönem değişik farklı basınç merkezlerinin etkisinde kalması. Evet, özellikle baktığımız zaman İzlanda, Sibirya, Basra, Azor gibi basınç merkezleri vardır. Orta kuşakta yer aldığımız için. Güneyden kuzeye doğru sıcaklığın azalması. Evet, güneyden kuzeye doğru gidildikçe kuzey yarımkürenin orta kuşağında yer aldığımız için sıcaklık azalıyor. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı arttırır. Evet, bu da Türkiye'nin enlem değerlerine göre özellikle baktığımızda kuzey yarımkürede yer aldığımız için kuzeyden gelenler ekvatordan geldiği için daha sıcak ama güney şey daha soğuk, güneyden gelenler ise daha sıcaktır. Dağların güney yamaçları kuzey yamaçlarına göre bakı etkisiyle daha sıcaktır. Evet, özellikle güneyden güneş geldiği için güney tarafının daha sıcak olduğu, kuzeyin ise daha soğuk olduğunu söyleriz. Batıdan doğuya doğru ve kıyılardan iç kesime doğru sıcak karasallığın artması. Bakın zaten buradaki karasallık ifadesi bana enlemle alakalı olmadığını gösteriyor. Yani karasallık ifadesi özel konumla ilişkilidir arkadaşlar. Batıdan doğuya doğru sıcaklığın artmasının sebebi, şey azalmasının sebebi ise karasallık ve yükseltinin artmasıdır. Bu ifade enlem değerleriyle değil, özel konum yani göreceli konumla ilişkilidir. Cevabımız E seçeneği. Aşağıda bir basınç merkezine ait özellikler verilmiştir diyor. altmış derece enlemi üzerinden ve çevresinde oluşan bu basınç merkezi Türkiye'de kış mevsiminde etkili olur demiş. Bu durumda ülkemizde ılık ve yağışlı geçmesini sağlar. Değerli arkadaşlar, ülkemizde kış mevsiminde etkili olan İzlanda ve Sibirya vardır. İkisi arasındaki fark nedir diye soracak olursanız, Sibirya kış aylarında çok soğuk olmasını ve kar yağışını getirir, ayaz getirir. Ama İzlanda yukarıda anlatıldığı gibi kış aylarının birazcık daha ılık ve yağışlı geçmesini sağlar. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır. Azor ve Basra ise daha çok yaz aylarında etkili olmakla birlikte Azor tüm yıl boyunca etkili olduğunu gözlemlenir arkadaşlar. Kutup termik basıncı zaten ülkemizde etkili değil. Cevabımız A seçeneği. Ülkemizin özel konumunun iklim üzerindeki etkileri dikkate alındığında durumlarından hangilerinin ortaya çıkmasında denizellik etkili olmuştur? Bakalım. Kıyılarda yıllık sıcaklık farkının daha az olması, kıyılardaki yıllık sıcaklık farkının az olmasının temel sebebi denizelliktir, yani nemliliktir. Ocak ayında Samsun'un sıcaklık ortalamasının Ankara'dan daha yüksek olması. Samsun denizel etkiye sahiptir, yani nemlidir. Nemli olduğu için Ankara'dan sıcaklıkları daha yüksek. Bunun da temel sebebi tabii ki de nedir arkadaşlar baktığımızda denizelliktir.
Kısa mesafelerde iklim değişikliğinin görülmesi. Kısa mesafelerdeki iklim değişikliği yeryüzü şekillerinin çeşitliliğiyle açıklanır burada. Yani atıyorum şöyle bir dağ gördünüz burada. İşte şurada hava sıcakken burada hava çok soğuktur. Bu yeryüzü şekliyle açıklanır. Denizellikle açıklanmaz. Hangisi denizellik etkili olmuştur dediği için bir ve iki, yani cevabımız D şıkkı. Nemin fazla veya az olması sıcaklık farklılıkları üzerinde etkilidir. Nemin fazla olduğu yerlerde günlük ve yıllık sıcaklık farkları az iken nemin az olduğu yerlerde fazladır. Buna göre aşağıdaki verilen kentlerin hangisinde günlük ve yıllık sıcaklık farklarının fazla olmasının nedeni nem azlığıdır demiş. Hocam baktığımız zaman bir yerde nem fazlaysa bunlar genellikle yağışın fazla olduğu kıyı kesimlerdir. Kıyı kesimlerde nem fazladır. Peki nem en fazla nerede? Karadeniz'dedir. Eğer bize burada sıcaklık farkının fazla olma, şey az olduğunu sorsaydı Giresun diyecektik. Çünkü Doğu Karadeniz bol yağış aldığı için burada sıcaklık farkı daha azdır. Ama özellikle sıcaklık farkının fazla olmasının nedeni nem azlığı dediği için karasal bir yer olması lazım. Yani Sivas gibi. Sivas, Kayseri, Ankara, Konya. Bunlar iç kesimlerde yer alan karasal iklim şartları hakim olduğu için buralar tabii ki de sıcaklık farkı fazladır. Çünkü nem azdır. Cevabımız E seçeneği. Haritadan bilgileri, haritadaki bilgilerin tamamının doğru olabilmesi için hangi rüzgarların isimlerinin yer değiştirilmesi lazım? Değerli arkadaşlar, biz rüzgarları ne diye kodluyorduk? Kayıp sakal diye kodluyorduk değil mi? Karayel yıldız Poyraz. Zaten anladık burada. Poyraz'la Karayel yer değiştirecek. Buraya baktığımızda kesişleme ama diğer adı neydi bunun? Samyeli rüzgarı. Kayıp şöyle sakal diye ne yapıyoruz? Kodluyoruz arkadaşlar. Karayel yıldız Poyraz, Samyeli kıble Lodos. Burada Poyraz'la Karayel yer değiştirmesi lazım. Yani Karayel'le Poyraz cevabımız D seçeneği olacaktır. Türkiye'nin kuraklık özelliklerinin anlatıldığı yukarıdaki paragrafta numaralı cümlelerden hangisinde bilgi hatası yapılmıştır? Bakalım. Kuraklık, coğrafi ortamdaki yerüstü ve yeraltı su kaynağı, yeraltı sularının mevsimsel değişimi dışındaki belirgin değişimler ile toprağın neminin azalması durumu. Kesinlikle böyle. Özellikle baktığımız zaman hem yer altında hem de yer üstünde suyun kalmaması durumudur kuraklık. Kuraklığın oluşmasında yağış azlığı, buharlaşmanın artması, beşeri faaliyetler etkili olmaktadır. Kesinlikle bu ifade de doğru. Türkiye'de kuraklığın en fazla hissedildiği yer Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu. Buralarda kuraklık çok fazla hissedilir. Doğrudur. Güneydoğu Anadolu'da kuraklığın fazla hissedilmesinin sebebi yağışın yıl içindeki dağılımının düzensiz olmasıdır. Şimdi arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'da kuraklığın fazla olmasının sebebi düzensiz bir yağış rejimi değil, tam tersine sıcaklığın fazla olması, buharlaşmanın fazla olmasıdır. O yüzden buradaki dört numarada nedir? üç numarada pardon, yanlışlık yapıldığını söyleyeceğiz. Devam edelim.
E, Türkiye'de yıllık yağış miktarı az olduğu için Tuz Gölü ve çevresinde kuraklık belirgindir. Doğru. Kuraklık yağış miktarının fazla olduğu Karadeniz kıyı kuşağında azdır. Doğru. Tekrar söylüyorum. Güneydoğu Anadolu'da kuraklığın temel sebebi baktığımız zaman yıl içindeki yağışın dengesiz olması değil, burada özellikle sıcaklığın fazla ve buharlaşma şiddetinin fazla olması. Tabi karasallık da etkili burada. Cevabımız C seçeneği. Buna göre haritada verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Haritada bize neyi vermiş? Ocak ayı sıcaklık haritasını vermiş arkadaşlar. Ve bu sıcaklık haritasına göre şöyle bir yorumlayalım. Genel olarak kıyıların sıcaklık ortalaması iç kesimlerden yüksektir. Aslında yukarıya bakmanıza bile gerek yok. Neden hocam? Çünkü kıyılar denizeldir, nemlidir. O yüzden kış ayında olsa dahi en yüksek sıcaklıklar kıyı kesimlerdedir. Doğru. Ocak ayında sıcaklıkların en düşük yaşandığı yöre Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan platosu. Bakın Erzurum, Kars çevresi, buralarda sıcaklıkların çok düşük olduğunu söyleyebiliriz. Doğrudur. Samsun'un sıcaklık ortalaması Ankara'dan yüksektir. Evet hocam, bakıyorum Samsun nerede? Samsun burada. Sıcaklık ortalaması Ankara'dan yüksek mi? Evet, Ankara'dan yüksek. Burada en temel faktör denizelliktir. En yüksek sıcaklık değeri Akdeniz kıyılarında. Evet. Kış aylarında Akdeniz ve Ege kıyılarında sıcaklık değerlerinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Doğrudur. Güneydoğu Anadolu'da karasallık etkisiyle sıcaklık ortalaması Ege kıyılarından yüksektir. Hayır. Bakın kış ayları. Eğer yaz ayı deseydi yaz ayında yüksekti. Ama kış ayında karasallıktan dolayı bakın görüyor musunuz? Sıcaklık ortalaması Ege'de daha yüksektir. Burada o yüzden E şıkkı yanlış bir ifadedir. Cevap E şıkkı. Türkiye'de en düşük sıcaklıklar değerleri Kuzeydoğu Anadolu'da ölçülür. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanmaz? Bakalım. Yükseltinin fazla olmasıyla evet. Yükselti ve karasallığın şiddetine bağlı olarak Kuzeydoğu Anadolu yani Erzurum, Kars, Ardahan bölgesi en düşük sıcaklıklar var. Bitki örtüsünün çayır ve iğne yapraklı orman olmasıyla. Bakın arkadaşlar, bir yerde sıcaklıklar düşük diye iğne yapraklı ağaçlar olmuyor burada. Yani siz iğne yapraklı ağaçlar olduğu için sıcaklıklar düşük değil, tam tersine sıcaklıklar düşük olduğu için iğne yapraklı ağaçlar var. Yani bu bir neden değil. Ben bununla açıklayamam. Yani Kuzeydoğu Anadolu'da bitki örtüsü çayır diye sıcaklık düşük değil arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Karasallık etkisi tabii ki de var. Karasallık olduğu için zaten sıcaklık düşük. Sibirya'dan gelen soğuk hava kütleleri var. Nemin az olması etkilidir tabii ki. Nem azlığı karasallığı arttırır burada. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında nem miktarının fazla olmasının sonuçları arasında gösterilemez demiş. Akdeniz ve Karadeniz denizel olduğu için nem miktarı fazladır. Bakalım. Bulutluluk oranının iç bölgelerden fazla olması doğrudur arkadaşlar. Bulutluluk oranının fazla olması burada nem miktarını arttırır. Bölgelerde nem, bölgelerde nem isteği fazla olan ürünlerin tarımının yaygın olması. Bakın şimdi.
Buralarda nem isteği fazla olan tarım ürünlerinin yaygın olması, nem miktarının fazla olmasının sonuçları içerisinde midir? Evet, baktığımız zaman sonuçları içerisinde. Yine günlük sıcaklık farkının az olması, evet günlük sıcaklık farkı az olduğu için zaten burada nem miktarı fazla. Yine e, bitki örtüsünün gür olması, bu da yağışla alakalı doğrudur. Ama kıyı şeridinin uzun olmasıyla alakalı değil arkadaşlar burada. Yani kıyı şeridi fazla olduğu için nem miktarı fazla, bunun sonucu değil, nedeni olabilir. Cevap A seçeneği. Aşağıda görülen bir iklim tipine ait sıcaklık ve yağış değerleri verilmiştir diyor. Buna göre haritadaki illerden hangisine bu iklim grafiğine benzemez diye sormuş arkadaşlar. Hocam ben bu iklim grafiğine baktığımda ilk başta yağışa bakıyorum. Yaz aylarında belirgin bir kuraklık, kış ayında belirgin bir yağış var. Bu demek ki Akdeniz iklimini veriyor. Yani bu neymiş? Akdeniz iklimine aitmiş. E bakıyorum Adana Akdeniz ikliminde, Antalya Akdeniz ikliminde, Muğla Akdeniz ikliminde, e Çanakkale zaten Ege ve Güney Marmara Akdeniz ikliminde arkadaşlar burası. Ama Kırklareli'ne baktığımız zaman bunun iç kesimi karasal ama kıyı kesimi zaten Karadeniz'e baktığı için Karadeniz iklimi vardır burada. Yani Kırklareli'nde ben Akdeniz iklimini değil daha çok karasal ve Karadeniz iklimini görürüm. O yüzden buna benzemez arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Aşağıda ülkemizde bir bölgede görülen iklim ve sıcaklık değerleri yani yağış değerleri verilmiştir diyor. Buna göre söz konusu iklimin özellikleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım. İlk başta bu iklimi bir tanıyalım bakalım hangi iklimmiş. Bunun için ilk başta yağışa bakmamız lazım. Yağış en fazla ne zaman artmış arkadaşlar baktığımızda? İlkbahar yağışları var. Nisan-Mayıs aylarında yağış değerlerinin arttığını görüyoruz. Ve sıcaklıkların sıfır derece civarında olduğunu görüyoruz. O zaman hocam bu bana karasal iklimi yani diğer bir ifadeyle step iklimini verir mi? Verir. Bakalım. İç Anadolu'da etkilidir. Evet doğru, İç Anadolu'da etkili. Doğal bitki örtüsü uzun boylu çayırdır. Bu sert karasal iklimin bir özelliğidir arkadaşlar. Tamam mıdır? Karasal iklimde bozkır bitki örtüsü varken sert karasal iklimde uzun boylu çayırlar vardır diyeceğiz. Yağışların artmaya başladığı ilkbahar mevsiminde en fazladır. Doğrudur. Sıcaklığa bağlı olarak konveksiyonel yani yükselim yağışları görülür. O da ilkbahar ayında. Ocak ayı sıcaklık ortalaması sıfır santigrat derecenin altındadır. Bakıyorum Ocak ayına, evet sıfır derecenin altına düştüğünü görebiliriz. Yüks- yağışlar genellikle yükselim yani konveksiyonel yağışlardır. Evet bu da doğru. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da yağışın az olduğu yörelerden, yerlerden birisi değildir? Bakalım. Tuz Gölü'nün güneyi. Evet, Tuz Gölü'nün güneyine baktığımız zaman yağışın az olduğunu söyleyebiliriz. Iğdır Ovası mikro klimadır. Yağış azdır. Çoruh Vadisi. Hocam Çoruh Vadisi Doğu Karadeniz'de değil mi? Evet Doğu Karadeniz'de. Ama baktığımızda burası bir mikro klima iklim. O yüzden tabii ki de yağışı azdır burada. Fön rüzgarı etkisi var. Ee, Elazığ Malatya Ovaları. Evet burada da fön rüzgarı etkisiyle özellikle e, mikro klima iklim var. Ama Hatay çevresine baktığımızda özellikle Amanos Dağları boyunca yağışı fazla alan bir yerdir. O yüzden cevabımız E seçeneği.